Sevgili İkizler Burcu, hoş geldiniz. Ay Burcu, Güneş Burcu ve Yükselen Burcu İkizler. Bu ayın enerjisi nedir? Evet, bu ayın enerjisinde bereket simgesi geldi. Bu ay bereketli bir ay görünüyor. 11 enerjisiyle beraber tamamlanma enerjileriniz olabilir. Kendinizi bolluk ve bereketin içerisinde gördüğünüz bir ay sizi bekliyor. Maddi manevi bollukla karşılaşacağınız bir aydan bahsediyoruz sevgili ikizler. Bu harika. Peki sevgili ikizler, siz Eylül'ü nasıl kapattınız? Kılıç dörtlüsü, mahkeme kartımız geldi ve güç kartı. Sevgili ikizler, bu ayın enerjisinde, yani Eylül ayını nasıl kapattınız dediğimde kendinizi çok fazla muhakeme ettiğiniz bir süreçten geçmiş olabilirsiniz. Ekstra mahkemesi olanlar için mahkemeye başvurmuş olabilir, mahkemelik süreçleri beklemiş olabilirsiniz. Kılıç dörtlüsü bize inzivadan bahseder. Uzun bir süre inzivaya çekildiğiniz, kendi zihninizi susturmak istediğiniz bir ayda görünüyor geçen aya göre. Yalnızlık enerjisi çok fazla olabilir. Çok fazla muhakeme etme, düşünme, neyi neden yaşadığınızla ilgili bir süreç olmuş olabilir. Ekstra kendinizi güç kartıyla beraber daha güçlü hissettiğiniz, o nezaketinizle, zarafetinizle gücü kendi elinizde bulundurduğunuz bir ay olmuş olabilir sevgili İkizler Burcu. Ve bu ayın enerjisinde, geçen ayın enerjisinde çok fazla düşündüğünüzü de görüyorum ben. Peki bu ayın enerjisinde neler var o zaman? Geçen ayı bu şekilde kapattıysanız, Eylül enerjisi sizi bu şekilde biraz yormuş olabilir. Tek başına kalmış olabilirsiniz. Sadece kendinize güvendiğiniz bir ayda geçmiş olabilir. Bakalım bu ayın enerjisinde öncelikle iş durumuna bakalım. Para dokuzumuz geldi. Bu harika. Asa şövalyemiz ve güneş kartı. İş konusunda sevgili İkizler Burcu'm, İş konusunun bu ayki enerjisinde ne var dediğimizde Asa şövalyesiyle beraber hızlı başlangıçlar görüyorum. Yeni bir sürece başlamış olabilirsiniz. İşinizle ilgili yeni fikirler, yeni düşünceler, yeni planlar gelecek olabilir aklınıza. Ekim ayında çok fazla hareketli olacağınız bir ay görüyorum. İşinizle ilgili tutkuyla tutunacağınız, iş başlangıçları olabilir, iş teklifleri alacak olabilirsiniz. Koç burcu olan, daha doğrusu ateş grubu olan, Koç Aslan Yay burcu olan kişilerden destek alacağınızı da görüyorum. Para dokuzlusuyla beraber birikim yapacağınız, kendinizi daha fazla göstereceğiniz bir ay iş konusunda ve o vermiş olduğunuz emeklerin karşılığını bu ay göreceğinizi görüyorum sevgili İkizler Burcu. Çünkü güneş kartımız bize mutluluktur, huzurdur, dileklerin kabulüdür. İşle ilgili yeni başlangıcınız varsa, Ya da işte okul hayatıyla ilgili yeni bir sürecin içerisine giriyorsanız kendinizi daha başarılı göreceğiniz bir ay var. Bu ayın enerjisinde en çok İkizler Burcu iş, kariyer konularında, okul konularında çok daha güzel bir ay sizi bekliyor. Yatırım belki yapacağınız, bu yatırımların karşılığını alacağınız bir ay var. Mutluluk çok fazla var bu ayda. Peki ilişkiler konusunda nasıl bir ay? Evet, ilişkilerde neler yaşayacağız? Harika ve Azize kartımız geldi. İlişkiler konusunda şöyle söyleyeyim. Bulunmuş olduğunuz ilişkide asa altılısı bize başarıdan bahseder, görünür olmaktan, ilişkiyi bir üst seviyeye çıkarmak ya da artık ilişkiyle ilgili bir süreci tamamlama görüyorum ben burada. Şurada dikkat etmeniz gereken bir şey varsa Azize kartı çok sezgisel davranacağınız bir yer olabilir. Sezgilerinize, ilişki konusunda sezgilerinize güvenmeniz gereken bir yerden de bahseder ve görünmeyenin arkasını görün. Hani Asa Kralı bize Koç, Aslan, Yay burcundan birisi olabilir hayatınızda ya da bu kişiyle ilgili yani enerji olarak tutkulu, heyecanlı, arzulu bir insan olabilir hayatınızda ya da siz de bu enerjiye sahip olabilirsiniz. İlişkisel olarak kendinizi çok daha mutlu hissedeceksiniz bu ay. İlişki içerisinde görünür olmak, etrafa duyurmak, artık ilişkinizle ilgili bir şeyleri rayına oturtmak olabilir bu ay. Peki yalnız olanları ne bekliyor ikizlerde? Yalnız olanlarda ne var? Para dörtlümüz, kılıç altılısı geldi ve kupa üçlüsü. Evet sevgili İkizler Burcu, yalnız olanlar için şunu söyleyebilirim. Bu ayın enerjisinde geçmişteki bir süreci kapatmak olabilir. Kılıç altılısı ya da yeni bir sürece, yeni bir döneme geçmek. O sıkı sıkıya tutunduğunuz ne varsa onları biraz daha, yani tutunacağınız ama biraz daha gevşetmeniz gereken bir ay görünüyor sevgili İkizler Burcu. Kaybetmek istemiyorum artık diyeceğiniz, geçmişe bir sünger çekip hani o kavgalardan, huzursuzluk içeren ilişkilerden uzaklaşıp daha mutlu olacağınız, belki de ilişkiden çok fazla kupa üçlüsüyle beraber kendinizi arkadaşlarınıza vereceğiniz bir ay da olabilir sevgili İkizler Burcu. Bu ayın enerjisinde kendinizi çok fazla tutacağınızı görüyorum ben. Konuşmak istemeyecek olabilirsiniz. İnsanlara biraz mesafe koyacak olabilirsiniz. Evet, ilişki isteseniz dahi arkadaşlarınızla eğlenmek, gülmek daha iyi gelecek gibi görüyorum ben sevgili İkizler Burcu. Bir süreci kapatacak da olabilirsiniz. O geçmişte kavgaların, huzursuzlukların olduğu bir süreci bırakıp daha güvenli limanlara gitmek istiyorum ben. Sağlam insanlar istiyorum hayatımda dediğiniz bir ay görünüyor. Peki başka neler bize? Tilki, kurnazlık, pusula. Şimdi burada da deste altında güneş kartı geldi. Bu da çok güzel. Şimdi sevgili İkizler Burcu, bu ay yönünüzü işte doğru yolu bulma, yön seçme, kılıç altılısının altına geldi. Sağlam bir ilişki isteyeceksiniz bu ay. Kurnazlıklardan, yalandan, arkadan iş çevirmelerden uzak durmak istediğiniz, etrafınızda böyle insanlar varsa ben artık onlardan bıktım dediğiniz, sağlam ilişkiler istiyorum dediğiniz, sanki hayatınıza giren herkesin aynı olduğunu hissettiğiniz bir ay da olabilir. Sürekli sanki olaylar tekrar ediyor, sürekli sürekli aynı döngülerin, aynı ilişkilerin içerisine giriyorum. Ben bununla ilgili düşünecek, o geçmişteki gibi işte herkese çok rahat kapımı, gönlümü açmayacağım dediğiniz bir ay. Kendinizi bulmaya niyet ettiğiniz bir ay görünüyor sevgili İkizler Burcu. Peki bu aya dikkat etmeniz gereken nedir? Feza ve boşlukta hissetme, kalp kırıklığı ve incinme ve kavuşmak. İşte dediğim gibi şöyle bir şey var. Kalp kırıklıklarından, üzüntülerden, yani bu ay bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Geçmişi düşünmeyi bırakmanız gerekiyor. Yani o boşlukta kalma hissinden artık çıkmanız gerektiği de görünüyor. Kontrollü gidin, evet kontrol elinize alın. Lakin bu süreç içerisinde de o tekrar eden döngülerden çıkın da der. Ama kavuşmak kartıyla beraber bu ay kavuşmaların olacağı bir ay olabilir. Yurt dışından gelecek insanlar olabilir, siz bir yere gidecek olabilirsiniz, seyahat edecek olabilirsiniz. Eğer flört ettiğiniz, yani hayatınızda kimse yok ama hani böyle ilişkisel olarak da ya birisi var ama olur mu dediğiniz kişiyle bir kavuşma isteği olabilir ya da bu kişiyi görebilmek adına o kişi gelebilir ya da siz bu kişinin yanına gidebilirsiniz bu ayın enerjisinde sevgili İkizler Burcu. Peki sizin bu ayki olumlamanız ne olacak?
Önemli olan olumlamanız nedir? Zenginlik. İhtiyacın olan bolluk ve zenginlik sana geliyor. Bunun nasıl olacağından evren sorumlu. Sen sadece iste, sürprizlere hazır ol. Olumlaması bolluk ve bereket bana akarak geliyor. Hayatımın her alanında maddi ve manevi zenginliği kabul ediyorum diyebilirsiniz. Aldım, kabul ettim yazabilirsiniz. Öyle de olsun sevgili İkizler Burcu. Peki Rumi ne der size? Dinarların üçlüsü, keşiş, bilge kendine ait kandili olandır ve denge kartımız geldi. Bu ay bilgece davranmanız gerektiği görünüyor. Rumi size bunu söylüyor. Eğer bir yerden onay bekliyorsanız bu onaylanmayı alacak olabilirsiniz. Bakın Allah baldan bir ev inşa etmesi için araya bilgi kapısını açar. Yine bilgelik geldi ve arındırıcı kadeh Allah'la mest olanlar içindir. Dengede olmak için bilgiye çok fazla önem vereceğiniz, bilgece hareket etmeniz gereken bir süreç görünüyor. Sevgili İkizler Burcu, sizin için de Ekim ayının enerjileri bu şekildeydi. İnşallah daha güzel bir ay geçirirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.